Açıyorum. Ay Süreyya sen bunu oralarda nasıl korudun böyle bu bembeyaz pamuk gibi?
Galiba en kolay şey oydu biliyor musun?
Bizimkilerden ses çıkmadı mı?
Vallahi haber verdim yolda gelirken ama yani daha çok erken. Dur bakalım çıkacaktır bir haber herhalde.
Faruk ne diyor çalışmana?
Vallahi bir şey diyecek durumda değil. Çünkü ev için ve kendi kafa sağlığım için artık bir şey yapmak zorundayım. Delireceğim. Delireceğim Dilara. Gerizekalı çok özlemişim seni. Her şey iyiye gidiyor. Öyle kafandan kötü kötü şeyler geçirme sen. Hadi sen anlat. Hamilelikten mi böylesin acaba? Hı? Hiç bahsetmiyorsun.
Ben size ne buldum bak. Çok güzel ama.
Şununla konuyu dağıtıyorsun ya, yemedin. Allah'ım yarabbim bu nedir?
Çok güzel bir şey.
Analı kızlı.
Evet. <laughs>
Çok güzel. Teşekkür ederim. Sen niye bana hiçbir şeyini anlatmıyorsun? Efendim?
Kuzum. Kuzum.
Alo.
Ay kocaman olmuş bu.
Alo.
Dilara'yı verir misin telefonu?
Sen bizim beraber olduğumuzu nereden biliyorsun? Sen bizi takip mi ettiriyorsun?
Ay ne münasebet, niye sizi takip edeyim ya? Bilmiyorum, şans işte. Ee, bak Dilara benim çocuğumun annesi. Daha benden ne kadar kaçmayı düşünüyor? Ha? Ne yapmamı istiyorsunuz yani? Ben çocuğumu bırakıp çıkıp gideyim mi hayatınızdan? Bunu mu istiyorsunuz?
Dur bana bak. Bu insanların peşini artık bırak tamam mı?
Dilara bir, bir saniye bir...
Biliyor, buldu. Buldu. Ben gideyim. Ben gideyim, ben sana söyledim Süreyya. Ben sana söyledim, o şimdi o manyak şimdi buraya da gelecek ben. Ben
Dur kızım, nereye gidiyorsun? Dur bir dur bir dur bir dur. Bir dur. Bir sakin ol. Dur bir. Eğer bak dediğim kadar cesaretli olsa şu an kapıdaydı. Anladın mı? Şu an o kapıda değil. Sakin ol. Lütfen.
Senden arıyor. Yüzsüz. Senden arıyor.
Tamam, ne olur sakin ol. Dilara ne olur sakin ol. Bak bu kadar iyi değil sana.
Dur.